Su dalgalarının yansımasından devam ediyoruz. Yine doğrusal dalgalardayız. Doğrusal dalgaları önceki videomuzda düz engelden yansıtmıştık. Şimdi parabolik engellerden yansıtacağız. Yani optik konusundaki çukur ayna, tümsek aynadan ışığın yansımasının benzer mantığıyla buradaki parabolik engellerden yansıtacağız. Çukur şeklinde bir engelimiz var. Tahtadan yapılmış, alüminyumdan yapılmış herhangi bir engel. Su dalgaları doğrusal olarak gönderilmişler. Doğrusal dalgalar çukur şeklindeki engele çarptıklarında bu engelin odak noktasına doğru daireselleşerek gelirler, orada toplanırlar ve orada toplanıp sönmezler gençler. Buradan yollarına devam ederler. Yani birbirine paralel gelen bu tepe çizgileri çukur engele çarptıktan sonra odaklanıp oradan tekrar dağılıyorlar. Sanki odak noktasına bir taş atmışız gibi, sanki odak noktasına parmağımızı sokup çıkarmışız gibi. Aslına bakarsanız burada dairesel dalgalar oluşturuyorlar bir nevi diyebiliriz gençler. Bu mantık optikte de vardı biliyorsunuz. Asal eksene paralel gelen ışınlar çukur aynaya çarptıktan sonra odakta toplanıyorlardı. Işınlar da odakta toplanıp sönmüyorlardı. Oradan yollarına devam ediyorlardı. Optikteki mantığı burada da kullanabiliriz. Önceki videomuzda konuşmuştuk bunu. Buradaki doğrusal dalgaların ilerleme doğrultularını ben ışın gibi düşünebilirim. Örneğin şuradaki tepe çizgilerine dik olan ilerleme doğrultusunu asal eksene paralel gelen bir ışın gibi düşünürüm. Bu arkadaşı buradan böyle gönderirim. Optikte çukur aynaya çarpınca nereye gidiyoruz? Odağa gidiyoruz. Yolumuza böyle devam ediyoruz. İlerleme doğrultusu da aynen yoluna böyle devam edecektir. Dalga tepelerinin ortasındaki bir noktanın ilerleme doğrultusunu ışın gibi gönderirim. Bu şekilde gelir. Asal eksenin üzerinden geldiği için aynen geriye dönecektir. Yine optikten bildiğimiz bir şey. Gördüğünüz gibi bu ikisi burada kesiştiler. Aşağıda da bir ilerleme doğrultusu seçerim. Bunu asal eksene paralel bir ışın gibi gönderirim ve bunu da odaklarım gençler. Bu da yoluna böyle devam eder. Bakın ilerleme doğrultuları odakta toplanıyorlar, birbirlerine yaklaşıyorlar. O zaman ben bu ilerleme doğrultularına dik olacak şekilde ilerleme doğrultularını birleştirirsem eğriselleşmiş bir dalga tepesi elde ederim. Buradaki toplanma olayını bu şekilde temsil edebiliriz. İlerleme doğrultuları bir noktayı gösteriyorsa ona dik olarak çizilen çizgiler de bizim dalga tepemizi oluşturacaktır. O yüzden eğriselleşme söz konusudur. Şuradan gelen ilerleme doğrultusu yoluna devam ediyor. Buradan gelen de yoluna devam ediyor. Ortadan gelen de yoluna devam ediyor. O zaman ben o ilerleme doğrultularını da birleştiririm ama bu sefer birbirlerinden uzaklaşıyorlar. O zaman bir dağılmadan bahsedebiliriz. Yine bu oklara dik olacak şekilde şu çizgileri birleştirirsem bu şekilde eğriselleşmiş tepe çizgileri elde ederim gençler. Böylece odakta toplanıp tekrar dağılma mantığının da neden olduğunu anlamış oluyoruz. Optikte ışık tersinebilirdi biliyorsunuz. Işık tersinebilirdir. Ne demek?
Işık geldiği rotanın tam tersinden gönderilirse, yani odaktan gelecek şekilde gönderilirse asal eksene paralel giderdi. Dalgalarda da aynı şey var. Doğrusal gönderdiğiniz bu dalgalar çukur engele çarptıktan sonra odakta dairesel olarak toplanıyorlarsa o zaman odak noktasına parmağınızı sokup çıkardığınızda, yani odak noktasında dairesel dalgalar oluşturduğunuzda dairesel dalgalar her yönde yayılırlar. Çukur engele çarpıp tekrar doğrusallaşması gerekecektir. Yani bu süreç tersten işleyecek. Odak noktasına küçük bir taş parçası attınız. Buradan dairesel dalgalar yayılmaya başladı. Yarıçap doğrultusunda her yöne yayılma var. İlerleme doğrultuları her yöne. Örneğin şu nokta yarıçap doğrultusunda bu tarafa doğru ilerleme doğrultusuna sahiptir. Bunu böyle tersten çizebilirsiniz. Bu nokta yarıçap doğrultusunda terse doğru bu şekilde yayılıyor diyebiliriz. Aynı şekilde şu nokta yarıçap doğrultusunda böyle sağa doğru ilerliyor diyebiliriz. O zaman ben bu ilerleme doğrultularını odaktan gelen bir ışın gibi düşünürsem çukur aynaya çarpan ışınım asal eksene paralel gider. Bu şekilde yoluna devam eder. Aşağıda da aynı mantığı yaparım. Çukur engele bunu çarptırırım. Asal eksene paralel yoluna devam eder. Ortadan da bu işlemi aynen yaparım. Asal eksenin üzerinden gelen aynen geriye dönecektir. Bizim dalga tepelerimiz ilerleme doğrultularına dik. O zaman bu 3 tane birbirine paralel mavi çizgiyi mavi çizgiye dik olacak şekilde birleştirirsem sola doğru ilerleme doğrultularına sahip doğrusal dalga elde ederim gençler. Bunun bir deneyini izleyelim hemen. Evet, şu an ekranda eğrilik yarıçapı bayağı küçük olan bir parabolik engel görüyorsunuz. Yani bunun odak noktası aşağı yukarı şurada bir yerde. Engele bayağı yakın. Bu arkadaşa doğrusal dalgaları bu sol taraftan gönderiyoruz. Aydınlık çizgi bizim dalga tepemiz olarak isimlendirilebilir. Doğrusal gelen dalganın odaklanması gerekiyor. Bir noktada toplanması. Bakın aşağı yukarı şurada bir yerde toplandı. Şimdi bunu daha seri yaparsa, peş peşe periyodik dalgalar gönderirse daha net göreceğiz. Yine bir tane atma gibi gönderdi. Bunu yine şurada bir yerde toplandığını görüyorum. Şimdi doğrusal kaynağımız periyodik dalgalar gönderiyor. Aydınlıklar tepe, karanlıklar çukur. Bunların hepsinin bir noktada odaklandığını, bakın şurada bir noktada odaklandığını ve buradan da yayılmaya devam ettiğini tekrar görüyoruz gençler. Burada gördüğünüz beyaz nokta işte odak noktasıdır denilebilir. Bu deney bize tekrar bu durumu ispatlamış oluyor. Peki bunu tersten yaparsak da doğru olur mu? Buradaki beyaz noktaya bir kalem batırırsak, parmağımızı sokarsak doğrusallaşır mı? Şimdi de ona bakacağız. Bakın az önceki odak noktasına çok yakın bir noktaya, hatta tam o noktaya küçük bir çubuğu sokup çıkartacak. Yani burada dairesel dalgalar oluşturacak. Bu dairesel dalgalar parabolik engele çarptıktan sonra doğrusallaşması gerekiyor. Sürecin tersine dönmesi gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi yansıyan doğrusal bir atma oluyor gençler. Tekrar görelim. Şu bizim doğrusallaşmış dairesel dalgamızdır. Şu dairesel dalgalar kafanızı karıştırmış olabilir. O dairesel dalgalar yansıyanlar değil gençler. Biz bu kalemi buraya dokundurduğumuz anda dairesel dalgalar oluşturduk. Bunlar engele çarpmayanlar, sola doğru yayılanlar. Bu doğrusallaşmış olanlar ise sağa doğru çukura çarpıp doğrusallaşanlar. Tekrar tekrar aynı şeyi görüyoruz.
Şimdi tümsek şeklindeki engele doğrusal dalgalarımızı gönderiyoruz. Mantığı anladınız artık. Zaten bunun için mantığa da gerek yok. Bu doğrusal dalgalar tümseye çarptığında dağılırlar. Optikte de aynıydı. Tümsek aynalar ışığı dağıtan aynalardı. Benzer şekilde doğrusal düzenli gelen dalgalarımız dağılacaklar. Gitgide birbirlerinden uzaklaşacaklar. Yine ben ilerleme doğrultularını ışın gibi düşünüyorum. Asal eksene paralel gelen ışın uzantısı odak olacak şekilde burada dağılıyor, gidiyor biliyorsunuz. Kitabın çizimine uygun olsun diye şuradan bir ilerleme doğrultusu çiziyorum buraya doğru. Uzantı odak olacak şekilde bu ilerleme doğrultusu bu şekilde yansıyacaktır. Ortadan gönderiyorum. Yine uzantım odak olacak şekilde aynen geriye döneceğim. Biraz daha alttan gönderirsem de yine uzantım odak olacak şekilde bu arkadaşı böyle dağıtabiliriz. Bakın yansıyanlara odaklanacaksınız. Şu arkadaş, şu arkadaş ve bu arkadaşa bakıyoruz. Gitgide bunlar birbirinden uzaklaşıyor. Bu ilerleme doğrultusuna dik bir parçayı şöyle çizebilirim. Burası bizim tepe parçamız olarak düşünülebilir. Buna dik olarak böyle çizilebilir. Şu arkadaşa dik olarak da şöyle çizilebilir. Buradaki yeşil küçük parçaları birleştirirsem de dağılmış, daireselleşmiş dalga tepeleri elde ederiz. Böylece neden dağıldığını da ispatlamış oluruz gençler. Derinliği sabit bir dalga leğenine yerleştirilmiş parabolik engelin iki yüzeyine X ve Y bölgelerinden doğrusal su dalgaları gönderiliyor. Engelden yansıyan dalgaların görünümünü çiziniz demiş. Burada doğrusal gelen dalgalar tümsek şeklinde bir engele çarpıyorlar. Şimdi gördük. Tümsek şeklinde dağılarak yollarına devam edecekler. İlerleme doğrultularını da şu noktalara dik olarak çizebiliriz. Burada sola doğru çizebiliriz. Burada da şöyle çapraz aşağıya doğru çizebiliriz. Peki çukur kısmına gelen doğrusallar ne olacaklar? Toplanacaklar bir noktada. Yani şu nokta parabolik engelin odağı olarak kabul edilirse buradaki ilerleme doğrultusu ışın olarak düşünülür, odaktan geçirilir. Buradaki ilerleme doğrultusu ışın olarak düşünülür, odaktan geçirilir ve bu yansıyan ilerleme doğrultuları birleştirilerek toplanma olayı görülür. Burada sönmediğini tekrar vurgulayalım. Buradan tekrar dağılacağımızı da tekrar vurgulamış olalım. Evet, böylece doğrusalları bitirmiş olduk. Hem düz engelden yansımasını hem de parabolik engelden yansımasını konuşmuş olduk. Şimdi sırada dairesel su dalgalarının yansıması var. Aslında bunu da yaptık. İşin tersinebilirliğini kullanarak bunu konuştuk az önce. Doğrusal gelen dalgalar çukur engele çarpıp odaklandılar, daireselleştiler. Dedim ki tersten de odağa parmağımızı sokup çıkartırsak çukur engele çarpanlar tekrar doğrusallaşırlar. Yani dairesel dalgaları da yansıttık aslına bakarsanız. Şimdi yine doğrusal engele bakacağız ama dairesel dalgaları yansıtacağız. Bu genelde şöyle anlatılır. Burada K noktası bizim dalga kaynağımız. Yani parmağımızın girdiği çıktığı yer olarak düşünülürse dairesel dalgalar her yönde genişliyorlar, yayılıyorlar. Bu dairesel dalgalar doğrusal engele çarptıklarında yine dairesel olarak yansıyacaklar. Fakat nasıl çizim yapılacak? Buradaki dalga kaynağını bir cisim gibi düşünürsünüz. Bu doğrusal engeli bir düzlem ayna gibi düşünürsünüz. Bu cismin düzlem aynada simetrik olarak burada görüntüsü vardır. Yani cisminizin aynaya uzaklığı D ise görüntünüzün de aynaya dik uzaklığı D olarak simetrik bir görüntü bulursunuz ve dersiniz ki yansıyan dalgalar, örneğin şu kırmızı çizgi Sanki arkadaki bir kaynaktan geliyormuş gibi çizilir. Örneğin şuraya bir tane daha eklersem sanki burada dairesel bir dalga var. Bu K üssünden çıkmış. İşte bunun bizim tarafımızda, yani olayın gerçekleştiği, yansımanın olduğu taraftaki versiyonu aslında şunun devamıdır diyebiliriz. Bakın aslında bunun mantığı da ilerleme doğrultularından anlaşılabilir. Örneğin şöyle bir nokta seçerim. Yarıçap doğrultusunda bu noktanın ilerleme doğrultusu var. Bunun devamını şurada şöyle gösterebilirim. Bunun devamını burada böyle gösterebilirim. Bunu bir ışın gibi düşünürüm. Işın düzlem aynaya çarpar, nasıl yansır? Aynı açıyla yansır, böyle yansır. Dolayısıyla ilerleme doğrultum yansıdıktan sonra böyle olacaktır. Şöyle bir noktayı seçerim. Sağa doğru gidiyor. Bunun biraz ilerlemiş hali sağa doğru. Şu an aynaya, yani bizim buradaki engelimize dik çarpıyor. Nasıl dönecek? Aynen geriye dönecek. Dolayısıyla şurada sola doğru bir yansımış ilerleme doğrultusu çizebilirim bu kırmızı çizgide. Şurayı seçerim. Şöyle bir ilerleme doğrultusu yarıçap doğrultusuna götürürüm. Bu buraya gelir. Burada böyle çizilir. Bu arkadaşı da engele çarptırırım. Aynı açıyla yansıtırım. Burada yansımış hali böyle çizilir. Şu arkadaşa odaklanın, şuna odaklanın, bir de buna odaklanın. Birbirlerinden uzaklaşan ilerleme doğrultularından bahsediyoruz. Bulunduğu yere dik, buraya dik, buraya dik. Buradaki bu dik küçük parçalar birleştirilirse işte şu kırmızı çizgiyi elde ediyorsunuz gençler. Yine daireselliğin devam ettiğini görüyorsunuz. Her seferinde böyle ilerleme doğrultusu çizemeyeceğimize göre ne diyoruz? Kaynağın düzlem engelde görüntüsü varmış gibi arkada simetriğini al, sanki oradan yayılıyormuş gibi düşün. Burada hemen deneyini izleyelim. Dairesel bir dalga oluşturuyoruz. Küçük bir noktayı suya sokup çıkartıyoruz. Burada doğrusal bir engelimiz var. Aynen dairesel olarak yansıyor, yoluna devam ediyor diyebiliriz. Hatta birazdan şurada bu simetri durumunu da görmemiz gerekiyor. Tekrar bir tane daha gönderdi. Şurada bir noktadan yayılıyormuş gibi olduğunu fark edeceğiz. Evet, şimdi ona dikkat edelim gençler. Dokundurduğu anda simetriğinden sanki geliyormuş gibi, bakın onun devamı gibi gözüküyor gençler. Tekrar görelim ve bu mevzuyu tamamen kapatmış olalım. Evet, aynen onun simetriğinden gelen bir dalga. Mevzuyu anladınız artık. Optikteki bütün kuralları buraya uyarlayabilirsiniz. Örneğin merkez noktasına kalemin ucunu sokup çıkartırsanız, parmağınızı batırırsanız dairesel dalgalar oluşturursunuz. Merkezden yayılan bu dairesel dalgalar çukur şeklindeki engele çarptıktan sonra tekrar aynen merkeze geri dönerler. Optikteki merkez merkez kuralı. Merkezden gelen ışın çukur aynaya çarpıp tekrar merkeze geri dönüyordu. Zaten şekilde çok bariz. Kendimiz de üzerinden geçelim. Şu yeşille çizdiğim şey bu dairesel dalgaların ilerleme doğrultusu. Aynısını buradan da çiziyorum. Gelen dalgaların ilerleme doğrultusu olarak gösteriyorum. Hatta bir tane de ortadan tam asal eksenin üzerinden gönderelim. Merkezden gelen ışın tekrar merkeze kendi üzerinden geri dönecek. Geri dönmüş hallerini de tam üstten çizebilirim. Şu arkadaşın da geri dönmüş halini aynen böyle çizerim. Şimdi buraya dikkat ederseniz ilerleme doğrultusuna dik bir parça çiziyorum. Burada da çiziyorum aynısını.
Burada da çiziyorum. Bu küçük parçaları birleştirirsem daireselleşmiş böyle merkeze doğru giden, değil mi? Örneğin şurada çizersem şöyle, burada çizersem böyle, buraya doğru toplanan dalgalar görüyoruz. Burada bitiyor mu? Hayır, orada bitmiyor. Az önceki mevzunun aynısı. Bakın ilerleme doğrultuları yoluna devam ediyor. Şu ilerleme doğrultusuna dik, bu ilerleme doğrultusuna dik, bir de bu ilerleme doğrultusuna dik parçalar çizdim. Bunları birleştirirsem bu tarafa doğru yayılan dalgalar elde ederiz. Merkezden gelen tekrar merkeze geri dönüyor. Bunu az önce görmüştük. Detayına girmeden tekrar hatırlayalım. Odağa parmağınızı sokup çıkartırsanız dairesel dalgalar çukur engele çarpar ve doğrusal olarak yollarına devam ederler. Üstten görünümü verilen derinliği sabit bir dalga leğeninde X noktasına yerleştirilmiş noktasal dalga kaynağı. Bakın noktasal demesi önemli. Noktasal kaynak denildiyse oluşan şeyler dairesel dalgalardır. Ki zaten hemen sonra da onu söylüyormuş. Birinci ve ikinci engelden yansıyan dairesel dalgaların merkezleri hangi noktalardadır demiş. Buradan yayılan dairesel dalgalar birinci engele çarptığında nasıl yansıyorlardı gençler? Bu arkadaşın simetriğinde sanki başka bir kaynak var da oradan geliyormuş gibi yansıyordu. Yani bunlar böyle yansıyacaklar. Bizim orijinal kaynağımızın birinci engele 3 birimlik dik uzaklığı var. O zaman buradan da 3 birimlik dik uzaklık geldiğimde L noktasına ulaşıyorum. Yani şu çizdiğim yansıyan mavi dalgalar L'den geliyormuş gibi çizilir. İkinci engel için buradan gelen dairesel dalgalarımız engele çarpar ve buradan yansıyacaklar. Simetriğinden geliyormuş gibi yansıyacaklar. İkinci engele dik uzaklığımız gördüğünüz gibi şöyle 2 kök 2 birimlik bir uzaklık. 2 kök 2 buradan geldiğimde R'ye ulaşıyorum. Dolayısıyla sanki R'den geliyormuş gibi bunların yansıyacağını söyleyebiliriz. Sorumuzun cevabı L ve R Bursa olacaktır. Derinliği her yerinde aynı olan bir dalga leğenin içerisine parabolik çukur engelle bu engelin odak noktasıyla merkezinin tam ortasına doğrusal engel yerleştiriliyor. Buna göre parabolik çukur engelden yansıyan dalgaların şekli nasıl olur? Şimdi buradaki dairesel dalgalar aslında her yöne yayılıyorlar ama biz burada bir parçasını hayal ediyoruz. Yoksa buralarda da bunun devamı var tabii ki. Buradaki dairesel dalgalar doğrusala çarpacaklar, yansıyacaklar sağ tarafa doğru. Sonra çukura çarpıp sola doğru yansıyacaklar. Bize sorulan da bu çukura çarpıp sola doğru yansıyanlar. Bakın bu doğrusal engel odakla merkezin tam ortasına konulmuş. Yani şu uzaklıklar birbirine eşit gençler. Yani simetrik. Zaten sabahtan beri bunu konuşuyoruz. Buradaki F'ten gelen daireseller doğrusala çarptığında yine dairesel olarak yansıyacaklar. Ama sanki M'den yani merkezden geliyorlarmış gibi yansıyacaklar. Bu arkadaşın çıkış noktası burası olacak. Çünkü merkez odağın simetriği buradaki soruya göre. Şimdi bu yansıyanlarımızı artık çukur için düşünelim. Buradan sağa doğru giden bu dairesel dalgalar sanki merkezden geliyormuş gibi olacaklar. Yine şimdi öğrendik. Merkezden gelen daireseller çukura çarptıktan sonra tekrar merkeze geri dönerler. Yani sanki buradan geliyormuş gibi yansıyanlarımızın ilerleme doğrultusunu ben çukur engele çarptırırsam, aynı şekilde buradan geliyormuş gibi ilerleme doğrultusunu buraya çarptıracağım. Buradan geliyormuş gibi alt kısma çarptıracağım. Bunlar ne olacaklar? Merkezden gelen merkeze gideceği için aynen Kendi üstlerinden geri dönecekler. Bizim gelenlerimiz bu yeşillerin birleştirilmesiyle oluşur. Çukur engele çarpar. Yansıyanlarımız da şu geri dönen ilerleme doğrultularının birleştirilmesiyle oluşur. Bunların tekrar merkeze doğru gittiğini bu yönde söyleyebiliriz. Evet, su dalgalarında yansımayı böylece bitirmiş oluyoruz. Takıldığınız yerleri alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.